Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican Sabunsoy. Hamur Bizim İşimiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir seri hazırladık. 3 tane tarifimiz var. Malum bu pandemi sürecinde arkadaşlarımız, herkes evde olduğu için mutfak becerilerini de geliştirmiş oldu. Ben de sizler için çok kolay, pratik tarifler vereceğim. Öncelikle fındık lahmacunla başlayacağım. Konseptimizin adı Evde Ne Varsa, yani evimizde bulunan çok kolay, çok basit bulabileceğimiz malzemelerle çok lezzetli tarifler çıkaracağız sizler için. Şimdi öncelikle lahmacunumuzun hamuruyla başlayacağız. Lahmacun hamuruna geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olun. Burada çok pratik ve çok güzel tarifler var. Şimdi sizler için çok basit bir hamur yapacağım. Öncelikle içerisine kullanacağımız malzemeleri söylüyorum. Un, şeker, tuz çok az miktarda. Bunun miktarını zaten belirteceğiz. Maya kullanacağız ve su kullanacağız. Ve çok güzel bir hamur çıkacak ortaya. Şimdi dilerseniz hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Öncelikle bir elek yardımıyla tabii ki yapacağınız miktara göre değişir. Arkadaşlar ben unumu elekten geçiriyorum. Bunu geçirmemin nedeni hamurumuzun öncelikle hem daha lezzetli, daha verimli olması için, yani hamuru hava aldırmamız gerekiyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar unumuzu eledik. Şimdi içerisine suyumuzu ekleyeceğiz. Malzemelerimizi tekrardan ben söylüyorum sizlere. Un, su, tuz, maya ve çok az şeker kullanacağız. Ortalama bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar şeker ekliyorum. Ve 1,5 tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum. Şimdi bu yaptığımız tarif tabii diğerlerinden biraz daha farklı olacak. Hem çıtır olması için hem de lezzetin daha böyle uç olması için ben biraz içerisine bizim yağ kullanacağım. Ve hamurumuz çok daha lezzetli olacak. Öncelikle hamurumuzu ben bir yandan yoğurup bir yandan da bizim yağı eriteceğim. Yağımızı hem hamurumuzun içine hem de harcımızın içerisine kullanacağız. Şimdi içerisine koyacağım miktarı ben size anlatacağım. Ortalama 70 gram kadar bizim yağımızı eritiyoruz. Bunun hepsini içerisine kullanmayacağım. Yarısını hamurun içerisine, yarısını da harcımızın içerisine kullanacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu öncelikle bir kaşık yardımıyla kasemizin içerisinde yoğuruyoruz. Bir yandan yağımız eridi. Çok az soğumaya bırakacağız. Hamurumuzun içerisine ortalama bir yemek kaşığı, yani 35 gram kadar bizim yağ ekleyeceğiz. Hamurumuzun kıvamı çok sert olmayacak. Yağımızı verdikten sonra da ben diğer malzemelerimi doğrayana kadar dinlenmeye bırakacağız. Evet, şu anda kıvamı iyi. Çok az içerisine. Burada yoğurduktan sonra şimdi tezgahın üzerine alabiliriz.
İstediğimiz kıvam çok sert olmayacak. Tekrardan belirtmek istiyorum. Tabii fındık lahmacun her yörede farklı farklı olduğu için ben özellikle Adana işi yapmak istiyorum. Bizim orada biraz daha farklı oluyor lezzet açısından. Şimdi hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra tekrardan yoğurduğum kabın içerisine alıyorum ve streç çekip dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi iç harcını hazırlayacağız. Sizlere öyle bir tarif vereceğim ki akıllara zarar. Böyle bir tarif daha hayatınızda görmediniz. Lezzetin dibine vuracağız. Şimdi öncelikle soğanımızı rendelemekle başlayalım. İsterseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz, isterseniz blenderda çekebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bazıları sadece robotta çekip hepsini kıymayla birlikte robotta çekip iç harcını hazırlıyor. Robot yoksa şöyle soğanımızı rendeleyelim. Tabii yapacağınız miktara göre değişir. Ben bir tane soğan kullanacağım içerisine. Şimdi biberimizi ekleyeceğiz. Arkadaşlar lahmacun tarifi yöreden yöreye değişiyor. O yüzden hiç siz onlara takılmayın. Daha önce yediğiniz bütün tarifleri unutun. Sadece beni izleyin. Efsane bir lezzet geliyor. Benim kullandığım malzemeler standart görülebilir tabii ki ama birkaç püf noktası var. Onları size anlatacağım ve diyeceksiniz ki vay anasını bu çocuk bunu nasıl yaptı? Evet, biberimizi doğradık. Şimdi kıyma ekleyeceğiz içerisine. Ben dolaptan kıymamı alayım. Kıymada bir püf noktamız var. Bazı yerlerde sadece dana kıyma kullanılıyor. Bazı yerlerde sadece kuzu kıyma kullanılıyor. Ama ikisini birlikte karıştırıp koyarsanız, yani 250 gram kuzu kıyma, 250 gram dana kıyma kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Bunu içerisine ekliyorum. Şimdi son olarak domates rendesi ekleyeceğiz içerisine. Evet, domatesi de rendeledikten sonra son olarak çok az maydanoz ekleyeceğiz içerisine. Daha sonra baharatlarımıza geçeceğiz. Tabii Adana deyince ilk olarak akla kebap geliyor. Antep'te olduğu gibi Adana'nın da çok özel bir lahmacun kültürü vardır. Bence bizim yediğimiz lahmacun, yani benim ailemin yaptığı lahmacun tarifi diğerlerine göre çok daha iyi. Özellikle benim üstadım, nenem mükemmel. Yani eli inanılmaz lezzetlidir. O yüzden ben genelde geleneksel yemeklerimi onun tarifine göre uyguluyorum. Bu tarifte onun yaptığı tarif. İçim rahat bir şekilde size bu tarifi uyguluyorum.
Şimdi baharatlarımıza geçtik. Arkadaşlar içerisine salçayı da ekledik. Biber ve domates salçası ortalama ikişer yemek kaşığı 500 gram kıyma için yeterli oluyor. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz, çeyrek çay kaşığı kimyon ekleyeceğiz. Kimyon biraz baskın bir baharat olduğu için çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber. Tabii şimdi sarımsak yöreden yöreye yine değiştiği için ben çok az koymayı tercih ediyorum. Bir tane sarımsağı şöyle bıçak yardımıyla ezeceğim. Bunu püre haline getireceğim. Önce bıçakla hafif doğradıktan sonra böyle bıçak yardımıyla siz de püre haline getirebilirsiniz. Bunu koyarsanız emin olun ki çok daha lezzetli olacak. Şimdi püf noktamıza geldik. Bu püf noktasını uygularsanız mükemmel bir tarif çıkacak ortaya. İnanılmaz lezzetli olacak. Hamura kullandığım bizim yağ, eritilmiş bizim yağ içerisine ekleyeceğiz. Böylece çok daha lezzetli olacak. Ortalama erittiğim yağın yarısını hamurun içerisine, yarısını da iç harcına kullandım. İyice yoğuruyoruz. Tabii şimdi bu yaptığımız işlem normalde elimizle yoğurmamız gerekiyor. El lezzetine inandığım için ben de önce şöyle bir harmanlayıp daha sonra elimle iyice yoğuracağım. Yani Adana'dakiler görse şimdi gülerler bana. Kaşık yardımıyla lahmacun mu yoğrulur diye. O yüzden elimizin lezzeti geçsin diye şöyle biz de elimizle harcımızı karıştırıyoruz. Böyle bir tarif yok. Arkadaşlar bu tarifi uygulayın. Daha sonra lütfen yaptıktan sonra ben de sizin yorumlarınızı dikkate alacağım. Bekliyorum. Kim beğenmediyse hepsine kebap ısmarlayacağım. Desem çok büyük bir iddia olur. Ama eminim ki herkes beğenecektir. Kendime güvendiğim için eminim ki herkes beğenecek. Arkadaşlar kıymamızı hazırladık. Bu tarifin içerikleri, gramajları zaten videonun altında yazıyor olacak. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi son aşamaya geldik. Hamurumuzu açacağız. İçerisine harcımızı koyduktan sonra fırınımızda ortalama 15 dakika 200 derecede pişireceğiz. Normalde hamurumuzu açarken merdane kullanılıyor. Ben size çok daha pratik bir yöntem göstereceğim. Öncelikle fırın tepsimizi çıkardık. Bunun dibini yağlamamız gerekiyor. Ben önce bir yağlayayım. Şimdi öncelikle fındık lahmacunu yapacağımız için tabii küçük olacak. Şöyle parmağımıza sıkarak şu kadar bezeler haline getiriyoruz. Ortalama bir tepsi içerisine 7 tane 8 tane sığar. Ben de o yüzden ihtiyacım olduğu kadar hamurumu çıkardım.
Şimdi bunu yaparken tabii birkaç püf noktası var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Hamurumuzu iyice yoğurup bir kenara alalım. Lahmacun benim en sevdiğim yemekler arasında geliyor. Tabii ben Adanalı olduğum için bizim en çok tükettiğimiz yemeklerden bir tanesi lahmacundur. Tabii bunun başında kebap geliyor. Ama bilirsiniz ki benim ev arkadaşım Yasin, sevgi ve selamlar, başarılar diliyorum. Genellikle gece Yasin'in lahmacun krizleri tutuyordu. Gecenin ikisinde üçünde böyle uyandırıp beni işte hadi gidip yemek yiyelim, hadi işte lahmacun söyleyelim falan. Sürekli bir lahmacun krizi, lahmacun krizi. O yüzden belli bir dönemde çok fazla tükettiğimiz için bende de arada bir lahmacun krizi oluyordu. Genelde evde de yapıyorum ben kendime. Pide olsun, lahmacun olsun. Evde değişik değişik lahmacun tarifleri uyguluyorum. Hamurumuz çok yumuşak olmayacak. Elinizle çok kolay şekil verebilirsiniz. Yani hiç merdane kullanmanıza gerek yok. Şimdi sizler için şöyle bir şey yapacağım. Hamurumuzu öncelikle atıyoruz böyle fırın tepsimizin içerisine. Kaç tane sığarsa. Biraz kasemizin içerisine su ekliyoruz. Elimizi suya batırıp şöyle lahmacunlarımızı açacağız. Fırın tepsini yağladığımız için zaten yapışma olmayacaktır. Siz de gönül rahatlığıyla şöyle açabilirsiniz. Ortası biraz çukur olacak. Zaten içerisinde kullandığımız malzemeler çok çok lezzetli hale getirecek lahmacunu. Daha şimdiden o mükemmel kokular burnuma geldi. Yani bu şekilde de yiyebilirim. İstediğiniz miktarda kıymamızı şöyle içerisine koyuyoruz. Şu an burada olmanız lazımdı. Bu tarifi denemeyenler gerçekten pişman olacaklar. Buradan neneciğime sevgilerimi gönderiyorum. Bana bu güzel tarifi verdiği için. Tabii nenemin tarifi, biz bu tarifi biraz daha geliştirdik. İçerisine bizim yağ ekledik ki bu lezzetini çok daha iyi hale getirecektir. Evet, kıymamızı böyle ekledikten sonra fırınımızı 200 dereceye ayarladık. Ortalama 15 dakika. Yani fırından fırına değişiyor tabii ki. Siz kontrol ederek ilerlerseniz hiçbir sorun çıkmaz. Arkadaşlar bu efsane tarif birazdan sizlerle. Şimdi ben fırınıma gidiyorum. Arkadaşlar efsane Adana usulü fındık lahmacunumuz hazır. Şimdi fırından çıkardıktan sonra sunuma geçebiliriz. En güzel noktaya geldik şimdi. Ben tadına bakacağım. Maalesef siz bakamayacaksınız. Ama ben size yüz ifademle anlatmaya çalışacağım ne kadar muazzam lezzeti olduğunu. Tabii ki de tarifimizi videomuzun altına ekleyeceğiz. Oradan bakarak siz de uygulayabilirsiniz. Tepsimizi yağladığımız için çok kolayca ben çıkaracağım şimdi bunları. Hiç zorluk çıkarmıyor bana.
Tekrardan belirtmek istiyorum. Bu enfes lezzeti siz de evde yapabilirsiniz. Tarifimizi videomuzun altına ekleyeceğiz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ben size Adana'da lahmacun nasıl yenir onu göstereceğim. Lütfen beni dikkatle izleyin. Tabi standart olarak bütün lahmacunların yanında işte maydanoz, domates, limon verilir. Ben ayran da seviyorum, şalgam da seviyorum. Şöyle öncelikle şu güzel lahmacunu dikkatle bakın. Bu fındık lahmacun dediğim gibi benim nenemin tarifi. Bu tarifin üstüne tarif varsa her türlü yarışırım. Sizler için hazırlıyorum bunu. Lütfen dikkatle izleyin beni. Yiyeyim mi? Bak yiyorum. Hepsini yerim. Afiyet olsun. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bu tarifin üstüne tarif yok. Kimse boşuna uğraşmasın. İnanılmaz. Tabii lahmacun yemeğinin de bir adabı var. Bir şeyi var, usulü var. Yani bunu yerken hissetmeniz lazım. Biz Adanalı olarak kebabı da aynı şekilde tüketiyoruz. Önce bir kokusu gelir. Ondan sonra aşk yaşıyoruz. Bildiğiniz aşk. Lütfen siz de bu tarifi denemeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.